Şimdi ayarımın şeyine bakayım. Burada ne çıktı? Ha, yedi yüz yirmi ikide çıktı işte, tamam. Şimdi oldu. Herhalde şimdi bu ayarım iyidir. Öyle tahmin ediyorum. Giren bir arkadaş olursa bize de bir haber verirse ses ve görüntü için iyi bir evet. Bir kenara da yazarsa memnun oluruz. Abi görüntü iyi falan filan. Şu şeyden ayarlayabiliyorsunuz görüntünüzü. Şuradan. dört yüz seksen yedi yüz yirmi yaparsınız. Ve gayet kaliteli bir yayın izlersiniz. Bak biz de izliyoruz burada. Cam gibi. Vay vay vay. Evet. Selamlar Ersin. Ne haber? Ne yapıyorsun? İşler nasıl? Hadise var mı? Ses geliyor mu bu arada? Şunu düzelteyim de başıma iş almayayım buradan. Gayet güzel ayarlamıştım. Gene bozdum ayarları. Yani bilgisayarı yordum. Yordum derken hı, şöyle. Şey, duraksama falan yapmıyor değil mi görüntü? Bazı bir şeyleri değiştirdim. Onu tekrar geri alırım. Epeydir yapmıyordum yayın. Sen zaten görürdün yayın olsa. Ha, yıllık izinde misin? Zam vurdu mu sana da zam? Memurlara zam yılbaşında mı?
Selamlar Kaldırım seksen sekiz. Hoş geldin. Sağ olasın. <laughs> Kozal ne yaptı bakalım? Kozal uçtu bugün. Her gün uçuyor zaten. İz sürenle takip. Şuraları biraz kritik. Şurada bayrak yaptı. O bayraktan sonra aldı yürüdü gitti. beş yüz yirmi bire kadar tehlike yok. Ya Ersin, üç liradan iki liralardan senet alıyorduk ha, değil mi? <laughs> Sasa dört lira. Şey Sahol. Sasa sekiz lira, beş lira. Bir Sasa beş liralık Sasa, bir Sasası olan iki nokta yedi Sasası oldu. Bu fiyatı iki nokta yedi ile çarp. yüz elli lirayken dört yüz yetmiş beş lira falan oldu senet. Kimseye, kimseye anlatamıyoruz. Telegram grubunda anlatıyorum. Diyorum ki arkadaşlar bu kağıt zaten beş yüz lira. Yok abi. Ne zaman beş yüz oldu? sekiz liradan bin lot alan iki bin yedi yüz lot oldu. Bir lot işte iki nokta yedi oldu abi. Bir lot iki nokta yedi olunca Hesap makinesi. yüz seksen dokuzu göre yüz seksen diyelim. Çarpı iki nokta yetmiş. Önce çünkü önce şey yaptı. Onu geri almayı bilmiyorum. Şurada bir geri oku vardı. Bu hesap makinesinde abi ama. Sil. Bir daha yaz. Yani buradanmış. yüz seksen çarpı iki nokta yetmiş. Bir yüzde yüz otuz beş, yüzde otuz beş verdi. Bir de yüzde yüz verdi yüzde. dört yüz seksen altı lira oldu kağıt. sekiz lira dört yüz seksen altı lira oldu ya. Yani evet iki nokta yedi. Düşünebiliyor musun? Ben iyiyim ya. Yani ne olacak işte. Yazlıkta kaldım artık yaz kış. Yazın iyi ama çok gürültü oldu. Kalabalıklaştı. Kışın da fazla tenha. <laughs> Bugün bu Libya'da orada Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs altmış yetmiş milyar metreküp bir şey bulmuş bizimkiler. Gaz galiba. Orada bir şeyler var. Pek anlayamadım haberleri. Taç tarım. Şimdi Otto mu oldu? Tabii ya üç liradan. yedi lira on bir lira oldu diye pahalandı diyorduk değil mi? En çok Sasa abi Sasa. Benim çok üzüldüm Sasa. Yani yıllardır bilirsin Sasa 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 dedim. on yedi olacak sonra yirmi dört olacak dedik. yirmi dört oldu, adam bir ay açıkladı. elli beşte sattım kağıdı. yirmi dokuza geldi aldı. Bir daha elli oldu sattım. kırk oldu. yüzde otuz beş şeyini aldım bedelsizini. Ondan sonra bıraktım. Çok gitti dedim. altmış lira olunca yüzde otuz beşte oldu. yüz lira etmez bu kağıt dedim. Bıraktım gittim. Dönsem bir milyon oluyordu para. bir milyon yüz falan.
iki bin yedi yüz elli lot vardı. iki bin yedi yüz elli lot, bir dakika. Clear. iki bin yedi yüz elli çarpı bir nokta otuz beş eşittir. Hiç alıp satmasam bile. Sonra yine çarpı iki nokta bir. yedi bin yedi yüz doksan altı lot oluyor diyelim de çarpı yüz seksen, hiç aralarda alıp satmasam bile. Bak bir milyon dört yüz üç lira oluyordu. Sasa. iki bin yedi yüz lot var diyelim. Ortalama beş ile sekiz arası fiyatlı sekiz diyelim işte. yirmi bir bin lira bir buçuk milyon oluyordu işte. Abi ama biz düşüşe rastladık biliyor musun? Yani bütün borsa böyle soldan aşağı gidiyordu o sırada. Yani ralli malli yoktu ki. Şöyle haftalık alalım. Gelelim geriye. Eksi yüz değil mi? iki bin sekiz, iki bin on sekiz işte buraları. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz. Şu düşüş, şu düşüş bin iki yüzden sekiz yüze. Şurası, yani burası böyle düşüş aslında. Yani çok geniş açı bakarsın. Oraya hayatta şey yapamazsın. Neredeyim ben? Niye gelmiyor bu? Ha, buraymış. Şimdi oraya mesela oraya yakın bakalım. Sırf o bölgeye. Baksana böyle bir düşüş yani. Ralli yok. Yani bunu da böyle açarsak şöyle şöyle şöyle. Yataymış aslında. Baksana buradan bu haftalık yani. Bu buradan burası kaç? iki bin yirmi, iki bin yirmi. Sonra korona morona. Neyse.
Araba devrildikten sonra yol gösteren çok olur. Evet, zaten borsa iyi yayınlar. Teşekkürler Alpcan. Alp Canlı. <laughs> Yok, Ahmet Alp Canlı. Canlıyı da şey okuyorum ha. Senin soyadınmış. Ne yaptı o Royal? Gittim bir yerlere. Royal. Benim de burada yanında, yakınımda bir otel var. Orada çalışan bir çocuk var. İhtiyarladı Royal. elli iki tane kağıt, elli tane kağıt var. Hepsinden dedi beş bin liraya ikişer üçer lot aldı. Nasıl havalara uçuyor abi. Düşmeyen kağıdım yok diyor. Şey, çıkmayan <laughs> kağıdım yok diyor. İşte kağıtlar çıktı da şey. Yani her gün bir kağıt tavan oluyor bazen. elli tane kağıt o zamanlar on kuruştan yirmi kuruştan işte şimdiye göre. Topladı topladı. Royal yazalım şuraya bakalım. Royal. Bunda niye fiyat yok? Sabıkalı mı? Abi sen bunun yani tutulmayacak bir kağıt varsa tutmuşum be abi. beş tane büyük çıkış gördüm borsada. Her çıkışın yıldızları oldu. Birinde Tüpraş oldu, birinde işte bankalar oldu, beş dolarları gördü. Bankalar, işte şeyler, çimentolar falan filan. Ege Endüstri tam star oldu falan. Fakat böyle dandik kağıtların hiçbiri ucuz kağıt kalmadı abi.
Ya sen yani bu kadar furyada bir Royal bazen böyle kağıtları yakalıyordu onlar böyle üç günlük. Şimdi bak borsanın ana hattı. Temettü ve bedelsiz. Bedelsiz şöyle, bedelsiz iyi bir şey değil de yani Tüpraş mesela yüz milyon lira mal varlığı üç yüz olunca iki tane bedelsiz veriyor. Bir de kendisi üç. İşte Sasa'nın yaptığı gibi üç kağıt bölünüyor işte yüz liradan otuz liraya, doksandan dönüp sonra tekrar yüz lira oluyor, anladın mı? Temettü de veriyor. Öyle kağıtlar alınır yani büyüyen. Sasa işte hiç öyle bir kağıt değildi. Birdenbire ben o yatırımı bir okumuştum kenarda köşede. Sen de şahitsin olaylara. Kenarda köşede okudum. Ulan dedim bu kağıt bunu yapacak. Ya bir haberde Erdemoğlu, ah yazık ya. Fena o zaman. Erdemoğlu başbakanla görüştü. Bana teşvik verirseniz Türkiye'nin iki milyar dolarlık polyester yapımında kullanılan ham maddesini ben üretirim başkanım diyor. Oo diyor, bize iki milyar dolar avantaj olacak o zaman. Tür ülkeden dolar çıkmayacak diyor. iki oradan üç oradan zaten cari açık işte. Tamam. Verdi bana biliyorsun işte sen de biliyorsun. Teşvik. Yani okudum. Bundan bir şey çıkar dedim. Daha dibinde, dibin dibinde yakaladık biliyorsun. Bir de pandemi oldu beş lira. Nasıl kaptım biliyor musun işte orada lotları. Aman aman aman. Bir de para yarattı yani başka şey. Royal artık valla uğraştırır seni yersin. Yani o kadar kağıdın arasında Royal ne ya? Bak bu Erdemoğlu'nun Merinos bilmem ne gümüş suyu falan var. Almam yani mesela çıksın borsaya çıksın. Bir kağıdı daha var. Hiç uğraşmam yani. İlla Erdemoğlu'nun diye falan. Sen şimdi Royal yerine